Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün Ceyhan sokaklarındayız. Ceyhan sokak lezzetlerini tanıtacağız size. Sokak lezzetleri bölümümüzde bir tatlıcı arkadaşla, imalatçı arkadaşla beraberiz. Şimdi kendisini tanıyalım. Arkadaşım, bize kendini tanıtır mısın?
Adım Turgut Kısak. Normalde Urfalıyım. Yaklaşık 50 seneden beri Adana Ceyhan'da oturmaktayım. 20 senedir bu işi yapıyorum. Ortalama 3 senedir de seyyar tatlıcılık olaraktan Ceyhan'da hizmete devam ediyoruz. Yavaş yavaş kendi kendine kızarır.
Ustam, bu işi kaç yıllıktan beri yapıyorsun?
Ben normalde mesleğim 20 yıldan belli. 98-99 yılında başladım bu işe.
Evet.
Ama seyyar işini yaklaşık 3,5 sene, 3 senedir burada
Maşallah.
değişmeden yapmaya gayret ediyoruz.
Çok iyi. İşin zor bu sıcağın altında, ateşin harın altında. Allah sana kolaylık versin kardeşim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz şu anki şeyden dolayı ekmek parası. Gene buna da şükür. Allah kimseye muhtaç etmesin.
Amin. Amin.
Doğal, orijinal şekerimiz. Saftır. Glikoz kullanmıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar insanlara güzel bir şey yedirmeye gayret ediyoruz.
O en önemlisi o zaten.
Evet.
Glikoz olmaması.
Glikoz da bir şekerdir ama ileriye dönük sıkıntıları çok olur insanlar üzerinde. Dediğim gibi biz elimizden geldiği kadar orijinal bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Oh oh, bal bal.
Yağımız ayçiçek yağı. İnsanlara güzel bir sunum
Yapıyoruz diyorsun.
elimizden geldiği kadar yapmaya gayret ediyoruz.
Çok iyi. Eline sağlık. Allah razı olsun komşum.
Teşekkür ederim. Zaten biraz sonra tadına da bakarsınız.
Evet.
Yani helal etse bir tane benim için. Verirse yerim. Vermesen de gene Allah hayırını kabul etsin.
Ne demek?
Sen
Hadi hoş olsun.
Parasını verdin değil mi? Ha, helal edersin.
Bereket versin. Afiyet olsun. Helal olsun.
Sağ ol.
Ne demek? Teşekkür ederim. Adana'da, Ceyhan'da, Mersin'de her köşe başında bir tatlıcı görebilirsiniz.
Evet.
Adanalıların vazgeçilmez lezzetlerinden bir tanesi.
Sokak lezzetleri.
Tabii adı üzerinde halka tatlısı halk için yapılan bir tatlıdır aslında.
Evet.
Zengini de yiyor, gariban da yiyor, fakiri de yiyor.
Evet.
O yüzden halka tatlısı oradan gelmektedir ismi.
Öyle mi? İlk defa duydum onu ben.
Evet. Ne kadar olsun?
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç yıldan beri bu arkadaşla alışveriş yapıyorsunuz?
Bu arkadaşla yaklaşık 20 yıldan beri hem kapı komşum hem de sürekli alışverişte yaparım.
Memnun musun tatlısından?
Abo ne demek? Süper. Daha önce başka bir arkadaştan alıyordum ama bunun tatlısını yaptıktan sonra öyle bir mükemmel yapıyor ki inanın hayran kalıyorum.
Evet.
Yeri geliyor paramız olsa olmasa her zaman gelip alırız.
Zaten şimdi biraz önce gelen hayrına deyip alıp yiyor. Gelen hayrına deyip alıyor. Yani bakıyorum adam veriyor. Şimdi ben de hayrıma deyip alacağım. <laughs>
Sıkıntı yok.
Yok. O gönlü, gönlü bol bir insan.
Sıkıntı yok hanımefendi.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olasın ayağınıza.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Afiyet.
Ustam, iyi bir halka tatlıyı nasıl anlarız? Nasıl yapılır?
Halka tatlımız, biliyorsunuz bazı kanallarda değişik değişik malzemeler sunulurlar. Bu işi çekirdekten yetişme gerçekten yani 3 sene azami olarak asker olarak 3 sene bir çıraklıktan sonra insanlar eğitilir. Ama şimdiki nesle bakıyorsun, gerçekten de zor. Halka tatlı, iyi bir halka tatlı da çıtırlığından, lezzetinden ödün vermemektir. İyi bir halka tatlıyı nasıl anlayabiliriz? İçine kullanacağımız malzemelerin, mesela halka tatlı unu olsun, karbonat olsun. Teşekkür ederim.
Baklava var mı abi?
Baklava maalesef.
Tel kadayıf.
Maalesef. Şu an sadece
O zaman şey.
Bu da paşa sarma. Ben bunu 3 sene öncesinde Gebze'de yapıyordum. İçinde kadayıf ve ceviz var. Adana Ceyhan'da ilk defa denedim.
Tuttun mu abi?
İnsanlar beğeniyor, hoşlarına gidiyor. Çok hafif bir geliyor. Fazla insanları rahatsız etmeyecek şekilde. Güzel bir tatlı. Dışı yufka, kadayıf ve cevizden oluşuyor.
Evet değerli arkadaşlar, sokak lezzetlerinde halka tatlıcı, tulumba tatlıcı, taş kadayıfçı, lezzetli, eli lezzetli bir ustamız Turgut ustamızla beraberdik. Onunla biraz sohbet ettik, işini konuştuk, emeğini konuştuk. Şimdi veda etme zamanı. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Mevlüt Bey.